Merhaba. Bugün çocuğunuz için evde Montessori eğitimine uygun bir ortam nasıl oluşturulur? Bunun üzerine konuşacağız. Evde Montessori ortamı oluştururken çocuğun yaşına ve gelişimine uygun düzenlemeler yapmak önemlidir. Erişilebilir raflar, düzenli ve sade bir alan, bağımsız hareket etmeyi destekleyen materyaller, tüm bunlar çocuğun özgüvenini, motivasyonunu ve sorumluluk duygusunu geliştirir. Özgürce keşfetmesine imkan tanıyan bir ortamda çocuk öğrenmeyi doğal bir süreç olarak deneyimler. Peki bu ortamı nasıl düzenleyebiliriz? Gelin birlikte keşfedelim. Düzen, Montessori yaklaşımında en önemli unsurlardan biridir. Çocuğunuzun ihtiyaç duyduğu eşyaları nerede bulacağını ve kullanımdan sonra nereye koyacağını bilmesi, onun sorumluluk almasını ve bağımsızlık kazanmasını sağlar. Aynı zamanda düzenli bir çevre dikkat dağıtıcı unsurları en aza indirir ve çocuğun yaptığı işe odaklanmasına yardımcı olur. Maria Montessori'nin de dediği gibi, bir çocuğa yardım etmek için ona özgürce gelişebileceği bir çevre sağlamalıyız. Ancak Montessori'de düzen yalnızca eşyaların yerli yerinde olması anlamına gelmez. Düzen, çocuğun çevresini anlamasına, bağımsız hareket etmesine ve sorumluluk almasına yardımcı olan bir sistemdir. Düzenli bir ortamda çocuk ne yapacağını bilir, eşyaların belirli bir yeri olduğundan, hangi etkinliği yapacağını veya neyle oynayacağını kolayca seçer. Bağımsızdır, kendi ihtiyaçlarını karşılayabilir ve yetişkinlere sürekli ihtiyaç duymaz. Sorumluluk alır, eşyalarını toplama, etkinliklerini tamamlama gibi görevleri içselleştirir. Odaklanır, dağınıklık olmadığında dikkatini daha kolay toplar ve yaptığı işe daha iyi yoğunlaşır. Evinizde gereksiz eşyaları azaltarak çocuğunuzun çevresini daha anlaşılır ve yönetilebilir hale getirebilirsiniz. Oyuncakları göz hizasında açık raflarda düzenlemek, çocuğunuzun seçenekleri net bir şekilde görmesini ve oynadıktan sonra her şeyi yerine koymasını kolaylaştırır. Küçük eşyaları tepsiler veya sepetler içinde gruplamak ise çocuğun düzen duygusunu geliştirir ve bağımsız hareket etmesini destekler. Ayrıca fazla oyuncakları saklayıp belirli aralıklarla yeniden sunmak hem ortamın düzenli kalmasını sağlar hem de çocuğun ilgisini canlı tutar. Çocuklar aslında çok fazla oyuncağa ya da eşyaya ihtiyaç duymaz. Fazla eşya dikkatlerini dağıtır ve yaratıcı oyun alanlarını kısıtlar. Bunun yerine az ama özenle seçilmiş kaliteli materyaller sunmak, onların hem fiziksel hem de zihinsel olarak daha özgür hareket etmelerini sağlar. Çocuğunuzun artık ilgisini çekmeyen veya kullanmadığı eşyaları kaldırarak sadece ihtiyaç duyduğu materyalleri düzenli bir şekilde sunmak, çevresine olan ilgisini ve keşfetme isteğini artıracaktır.
Montessori ortamında önemli bir kural vardır. Her şeyin bir yeri olmalı. Çocuklar çevrelerindeki düzeni, nesnelerin nerede durduğunu öğrenerek anlamlandırırlar. Bu netlik çocukların öğrenme süreçlerini hızlandırır ve onların sorumluluk duygusunu geliştirir. Düzenli bir ortamda temizlik de daha kolay ve hızlı olur. Bu da başka aktivitelere zaman kalmasını sağlar. Sonuç olarak Montessori felsefesine uygun bir ortam oluştururken çocuğunuzun ihtiyaçlarını merkeze almak önemlidir. Düzen, bağımsızlık ve sadelik bu ortamın temel taşlarını oluşturur. Unutmayın, çocuklar çevrelerinden etkilenirler ve uygun bir ortam onların hem fiziksel hem de zihinsel gelişimlerine büyük katkı sağlar. Dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.